Fikir, ülkü, iyi kalp sahibi bir insan hem bugünün hem de geleceğin ahlak ve şefkat mimarıdır. Pişmanlıklarla geçen bir ömrün veya bir mücadele sürecinin en başta inanç ve irade temelli zayıflık olduğunu ifade etmek abartılı veya afaki bir değerlendirme sayılmamalıdır. Nefes almak bile şükredeceğimiz bir nimettir. İnsan eşrefi mahlukat sıfatıyla Allah'ın en büyük ayetidir. Hem insana hem de yaratılmış her canlıya saygı duymak, varlık haklarına riayet etmek manevi bir sorumluluktur. Allah'ı sevmek, insanı sevmektir. Yaratılan her mahlukata sevgiyle bakmak veya dokunmaktır. Konya'da bir meczubun hayvanlara yönelik kürek ve sopayla saldırısı hakikaten de insani ve manevi değerlerin ayaklar altına alındığının çok açık resmidir. Hayvanlara sevgi beslemeyen birisinin insan sevgisine haiz olması beklenmemelidir. Her hayvan emanettir. Tıpkı her insanın dünyada emanet olduğu gibi. Hayvanlara eziyet büyük bir vebaldir. Hazreti Ömer diyor ya, dağlara buğdaylar saçın, Müslüman ülkede kuşlar aç demesinler. Allah bütün canlılara merhamet edilmesini buyurmaktadır. Bu itibarla hayvanlara kötü muamele eden kim varsa kınanmalıdır. Aynı şekilde sahipsiz ve başıboş gezen hayvanların da özellikle farklı mahallelerde çocuklarımıza, kadınlarımıza ve savunmasız insanlarımıza saldırıları da sık sık gözlemlenmektedir. Bu sorunun önüne geçmek öncelikle yerel yönetimlerin görevidir. Son zamanlarda yaşanan müessif olaylar, yaralanan veya hayatını kaybeden insanlarımızın varlığı elbette hüznümüzü arttırmıştır. İnsan canlı dengesinin güvenli bir şekilde kurulması elzemdir. Ne insanımızın hayatından taviz veririz ne de bir hayvana yapılan işkenceye sessiz kalırız. 5199 sayılı Hayvanları Koruma Kanunu ile bu kanunda 9 Temmuz 2021 tarihinde yaptığımız değişiklikleri dikkate alarak uygulamadan doğan eksiklikleri bertaraf etmek, hayvan sağlığı ile insan güvenliğini hassas bir şekilde kurgulamak zorundayız. Hem insanımız zarar görmesin hem de hayvanlarımız zulme maruz kalmasın düşüncesindeyiz. İnsan haklarına nasıl hürmet ediyorsak hayvan haklarına da aynı oranda bağlı olmalı, saygı duymalıyız. Zulmün pişmanlığı olamaz. Mazluma kimliği sorulmaz. Acının cinsiyet ve türü de sorgulanamaz.